Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin tahsisinde Muğla'ya gelen yangın helikopteri dört günde kırk iki saat havada kalırken yangın noktalarına bin üç yüz yirmi sekiz ton su bıraktı. Helikopter bu süre içinde üç yüz yirmi iki sorti yaparak yangınlara müdahale etti. Büyükşehir'in kırmızı helikopteri alevlere dört günde üç yüz yirmi iki kez su bıraktı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde yirmi dokuz Temmuz günü başlayan, sonrasında da sekiz ilçede etkili olan orman yangınlarında altmış altı bin iki yüz yetmiş yedi hektar alan kül oldu. on iki gündür devam eden yangınlara havadan ve karadan müdahaleler sürerken, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleri sonucu W W F Türkiye Doğal Hayatı Koruma Vakfı tarafından kiralanan helikopter, yangın noktalarında başarılı müdahalelerde bulundu. Orman Genel Müdürlüğü'nün Çevre Puma kod adını verdiği ve İsviçreli pilot Justin Matia'nın kullanımındaki yangın helikopteri görev aldığı dört günlük süre zarfında kırk iki saat havada kaldı. Yangın Yönetim Merkezi'nden verilen koordinatlar doğrultusunda orman yangınının etkili olduğu bölgelerde söndürme çalışmalarına katılan helikopter, Yatağan Hacıveliler, Menteşe Kozağaç ve Yılanlı Dalaman Şerefler, Köyceğiz Çövenli Yaylası'nda önemli rol üstlendi. Dalaman Havalimanı'nda konuşlanan ve dört günlük sürede günde on saatten fazla havada kalan Büyükşehir Belediyesi yangın söndürme helikopteri bugüne kadar yangın noktalarına bin üç yüz yirmi sekiz ton su bıraktı. Köyceğiz'de Çövenli Yaylası'nda devam eden ve sarp araziyle vadi içerisinde kalan yangın noktalarında görev alan Çevre Puma, havada kaldığı iki bin beş yüz sekiz dakikada toplam üç yüz otuz iki sorti gerçekleştirdi. Çevre Puma erken saatlerde başladığı yangın söndürme çalışmalarına hava kararıncaya kadar aralıksız devam ediyor.
Yapacağız. Ben teşekkürlerimi
Evet.